Buranın cevabı ne çıktı? F eksi 3. Zor. Evet ben de biliyorum zor. Evet yıldın. Evet bırakmak istiyorsun ama asla bırakmam ben senin o yakanı. Öğreteceğim dedim sana. Dur hemen kaytarma. Dur hemen bırakma. Bir sonuna kadar sabret. Gerekirse bir daha bir daha dinle. Ben de ilk seferinde yapamadım. Dur. Celallendim ama. Celallendim ama geldi bir şey geldi böyle böyle aman hocam yapma. Ya yapması var mı? Öğreneceğiz bunu. Öğrenmeden kalkmak var mı? Sen bu kadar da vaz mı geçecek? Ya sen dünyaya gelmiş adamsın. Bundan daha zor bir şey var mı? Bu ne ki? Bu ne ki? Nasıl bir örnekti o ya? F'nin tersinde sıfır. Celallendirmeyin Mehmet hocama. F'nin
Videoyu izleyen kardeşim, tamam mı? İkimiz savaşıyorduk. O indir bacağını lan. Sakızı da çıkar, çayı da koy oraya yana. Tamam mı? Söndür o sigarayı da. Bana bak, savaş halindeyiz oğlum, ciddi ol. Şu.
Senin Allah belanı vermesin. Gel buradasın. Hadi bakalım biz şu kameradayız. Kardeşler silsin ya. Vallahi billahi ya. Kurban olurum ya.
Irgat değil mi? Siler tabii.
Birinci temel şartın, bunu kulaklarına küpe et.
Irgat değil.
Hangi temel şartın? Kesinlikle taban var ya taban, aşu var ya şu, aşu, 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 aşu. Birden büyük olmalı. Hocam A birden büyük değilse birden büyük yap. Başka bir şey istemiyorum. Birden büyük yapacaksın. Taban birden büyük olmalı. Değil. Yapacaksın. Yapacaksın. Başka yolu yok.